Merhaba arkadaşlar, dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimize Extrude Element'le başlıyoruz. Yani katılama ve yüzey oluşturma komutuyla başlıyoruz. Komutumuzu aldığımız zaman bizden bir e, neyi katılamamızı istediğini soruyor. Bir elementle bir yüzey mi veya bir kenar mı, bizden bunu seçmemizi istiyor. Elementten başlayalım. Element seçiliyken profile tıkladık ve profilde şöyle bir ekran açılıyor. Birinci uzaklık, ikinci uzaklık. Hemen şunu değiştirelim. Bakın. Şöyle diğer tarafa. Reverse side. Bu da yönleri yer değiştiriyor. Bakın. Veya iki tarafı da eşit mesafede uzatmak isterseniz bunu seçebilirsiniz. Bakın iki tarafına yüz yüz uzattı. Bu ok tuşlarıyla aynı şekilde yön değiştirebiliyorsunuz. Okey diyelim. Tekrar komutumuzu alalım. Bir yüzü katılayalım. Şu yüzü şurayı bir sıfırlayalım. Hemen yön değiştirelim şuradan. Evet, bakın. Bu yüzü bu yönde, bu eksende katılıyor. Mesafesini arttırıyor. İsterseniz böyle diğer tarafı da uzatabilirsiniz. Bir açı değeri verirsiniz. Aynı şekilde bunlar zaten aynı. Evet, okey diyelim. Aynı şekilde tekrar alalım. Parça. Şimdi bir kenarı uzatalım. Kenarı seçtik. Şu kenarı e, X yönünde bir yüzey atayalım. Bakın şu ok tuşlarıyla yönü değiştirebiliyorsunuz. Şunu da sıfır yapalım. Direkt bir yüzey ataması yapabiliyorsunuz eğer kenarı seçerseniz. Hemen şu kenara yukarıya doğru. Okey. Şunları, şunu kullanarak birden çok kenarı seçerek e, yüzey oluşturabiliyorsunuz. Şunu seçtik ve devam ediyor. Sağ klikle devam ettiriyoruz ve sola tıkladığınız zaman tabi yönüne göre her tarafa katılıma yapıyor. Yüzey atıyor yani.
Geri aldık. Hmm. Birden çok yüzey seçmek isterseniz yine şu el komutunu kullanabilirsiniz. Veyahut da şu üçünü tek tek basmak yerine şuna bastığınız zaman zaten üçünü de otomatik olarak algılıyor. Yüzü algılıyor. Kenarı algılar veya elementi algılıyor zaten. Tabii yönü farklı olduğu için böyle bir şey ortaya çıkıyor. Sonra eksi değer de yazabiliyorsunuz diğer yönde. Evet. Bu dersimizde bu kadardı. Sonraki derste görüşmek üzere.